Adam terk edilmiş bir konağın yanı başında küçük bir evde yaşıyordu. Konağın etrafındaki her şey solgun ve ölüydü, duvarları kararmış, pencereleri kırık dökük, bahçesi ise yıllardır bakımsız kalmıştı. Ancak konağın hemen yanında tek bir çam ağacı yemyeşil duruyordu. Bu çam ağacının canlılığı, adamın merakını daha da artırıyordu. Bir gün, adam bu merakla konağa doğru yola çıktı. Kapısı gıcırdayarak açıldığında içeri girdi ve karanlıkla dolu odalarda dolaşmaya başladı. Her adımında tozların havada dans ettiğini hissediyordu. Duvarlardaki eski portreler arasında en dikkat çekeni, uzun elbiseler giymiş bir kadının portresiydi. Kadın, gözleriyle sanki onu takip ediyordu. Adamın tüyleri diken diken oldu ama merakı ağır bastı. Odaların içinde dolaşırken aniden soğuk bir rüzgar esti ve ışıklar titremeye başladı. O anda, portredeki kadının ruhu belirdi, yüzü sanki hüzünle doluydu ve bakışları derin bir boşluğu izliyordu. Adam ne yapacağını bilemedi, korkusuyla geri çekildi ama ayakları adeta yere yapışmış gibiydi. Karanlık hızla yayıldı ve odanın köşelerinde gölgeler dans etmeye başladı. Kadın ruhu yanına yaklaştı ve ince bir sesle fısıldadı, "Beni unutma." Adamın kalbi yerinden çıkacak gibi atıyordu. Korkuyla geri dönmeye çalıştı ama kapı artık arkasında yoktu, dört duvar arasına sıkışıp kalmıştı. Zaman geçtikçe ruhun sesi daha da belirginleşti, ona geçmişteki acılarından bahsetti, yalnızlığından, terk edilmekten söz etti. Adam bu hikayenin parçası haline geldiğini hissetti, konağın karanlığına yavaşça gömülüyordu. Sonunda, ruhun etkisi altında kalmış olarak kendini çam ağacının altında buldu. Artık o evde yaşamıyordu, konaktaki sessizliğe katılmıştı. Çam ağacı hala yemyeşil duruyordu ama şimdi onun altında bir hayat yoktu, sadece karanlık vardı ve ardında bıraktığı bir hatıra.